Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda WORLDFORCE 4 parça pense seti, işte pense, yan keski, eğri ağızlı karga burun ve düz ağız karga burun setini tanıtacağım. Arkadaşlar bunlar yerli ürün. Yani krom vanadyumun çeliğinden üretilmiyor arkadaşlar. Bunların çeliği eski çelikleri. Yani soğuktan ısıya geçilmiş çelikler. Yani tam profesyonel kullanıma uygun çeliklerdir arkadaşlar. Daha serttir yani bildiğim kadarıyla benim. Şunlar 18 santim boyunda arkadaşlar. Ben bunları metreyle bakmıştım. Bunun 18 santim. Şey falan gayet güzel. İşçiliği olsun. Hani ele oturuşu, kalite hissi falan hepsi çok güzel arkadaşlar. Yani yan keskisi olsun. Yani her şeyi gerçekten adamlar, bizim Türk firmaları da artık gayet güzel kaliteli mallar yapmaya başladılar arkadaşlar. Bunlar benim hoşuma gidiyor yani. Her şeyiyle adamlar artık profesyonel ligde bizimkiler de oynuyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bu eğri ağızlı karga burun. Arkadaşlar bunları metreyle ben baktığımda 17 santim. Ben bunları kullandım arkadaşlar. Şu ikisini gayet güzel işte görüyor. Hani şey değil. Çok da kaliteli gerçekten arkadaşlar. Hani yapmışlar adamlar. Hoşuma gitti. Ben de aldım. Koleksiyonumu evde ekledim. Yani her zaman lazım olan ürünler arkadaşlar bunlar bir evde. Yani şunun yeri bile farklı, bir işle uğraşırken, bir şeyi tamir ederken yani şunun bile bir yeri farklı arkadaşlar. Gerçekten firmalarımız, yani yerli üreticilerimiz arkadaşlar bu konuda hakikaten artık çok güzel işler çıkarıyorlar. Ben hepsini, bütün bu tip iş yapanları gerçekten canı gönülden takdir ediyorum. Böyle kaliteli ürünleri üretmeleri, yapmaları arkadaşlar bence gayet güzel. Yani arkadaşlar almak isteyene kesinlikle tavsiye ederim. Ben memnunum, aldım, kullanıyorum da. Hani profesyonel kullanım için arkadaşlar eski çeliğinden üretmişler. Gayet de güzel. Hani ele oturma hissi, hissiyatı, her şeyi. Arkadaşlar bunlar da hani Diyorum ya, eski çelikleri bunlar arkadaşlar nem veya su görürse eski çelikleri paslanabilir. Mesela o şeyde de olur. Knipex'te falan da olur. Hafiften nem görür, su görürse paslanır. Eski çelikleri bunu yapar arkadaşlar. Ama normal şeye göre ezilip büzülmesi daha dayanıklı, daha sağlamdır. Yani krom vanadyum çeliğine göre bunların zarar görme oranları daha azdır. Çünkü daha profesyonel üretime hitap eder bunlar. Ha, fiyatları normal krom vanadyumlara göre biraz daha pahalı olabilir bunların ama eski çeliklerinin. Tabii Knipex'in fiyatı da veya Gedore'nin. Gedore'yi Türkiye'de ürettiklerini biliyorum. Bir arkadaşım vardı yani burada onlara mal yapıyorlar. Pense işte bazı şeylerini burada üretiyorlar Türkiye'de. Ama Knipex mesela gümrükten girdiği zaman üzerine gümrük vergisi çok eklendiği zaman fiyatı tabii bunlara göre, bizim yerli ürünlere göre daha pahalı oluyor. Tabii bizim yine yerli gurur olan ürünlerimiz var arkadaşlar. Jetafrom, İzeltaş, yani Altaş, işte Worldforce, yani bunlar günden güne daha da güçlenip büyüyecekler. Keşke daha da çoğalsalar arkadaşlar. Bildiğim firmalar bunlar. Yani bakın, sizin de hoşunuza giderse almak isteyene kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar bu ürünleri de. Bu ürünler de böyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir videonun daha sonuna geldik.